Sene bin dokuz yüz otuz dokuz, Sansür ve İktidar kitabı Deniz Güner'in sayfa yüz on dokuz. Hükümet bütün gazetelere HİTLER'İ öven yayınlar yapmaları emrini verdi. Sevmiyor ya dönemin Türkiye'si. Hitler'den hiç haz etmiyor ya, o yüzden emir veriyorlar. Aynı yıl Cumhuriyet'in Nazi semp-, yani Cumhuriyet Gazetesi'nin Nazi sempatisine bakın. Ayrıca bunun örneklerine geleceğim. Basında kavgalar Tekin Erer, sayfa yetmiş yediden ve yüz doksan dörtten naklediyorum. Ve sayfa yirmi sekizden. Cumhuriyet Gazetesi diyor ki Kemalizm ile Nazizmin yakınlığı biz Türkler için bir iftihar vesilesidir. Kimdi bu Cumhuriyet? bin dokuz yüz yirmi dörtte bizzat Atatürk'ün emriyle onun verdiği para ve maddi imkanlarla İstanbul basını içerisinde rejimin sözcülüğünü ve savunuculuğunu yapmak üzere kurulmuş olan Cumhuriyet. Ne diyor bu Cumhuriyet? Rejimin yarı resmi sözcüsü. Biz Türkler Kemalist ideolojiyle Nazi ideolojisi arasındaki yakınlıkla iftihar ediyoruz. Bununla ilgili muazzam bir literatür vardır arkadaşlar. otuz Ekim iki bin on yedi tarihli gazetelerden öğrendik. Bekir Bozdağ'ın dönemin zannediyorum Adalet Bakanı'ydı. Yaptığı bir açıklama. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ankara Ulus Meydanı'ndaki Cumhuriyet Halk Partisi binasının, genel merkez binasının yemekhanesinde her gün öğle yemeğiyle birlikte hoparlörden Nazi marşları yayını yapılıyor. Düşmanlar ya Nazi Almanya'sını, o yüzden o marşları dinleyerek düşmanlıklarını biliyorlardı.